Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartların bilgilerini ve kartların neye karşı iyi, neye karşı kötü olduğunu bakacağız. Şimdi ilk olarak ben buz ruhuna başlıyorum. Buz ruhu gördüğünüz gibi silahşöre karşı ölüyor ama bakın atlıyor. Silahşör bir kere vurduruyor silahşöre. Atlıyor. Güzel savunabiliyorsunuz buz ruhuna. Gördüğünüz gibi bitti. Buz ruhu bir düşman grubunu dondurmak için küçük bir canlı buz ruhu doğurur. Soğuk iyidir demek. İskeletlere bakalım. Yine silahşör geldi. Gördüğünüz gibi silahşör vuramadı. Mini Pekka'da da bir olaylar oluyor. Mini Pekka'yı da alacakmış. Ben Mini Pekka'yı bir kere yok, vurduramadı. Mini Pekka'yı da vurdurmadı. İyi, güzel. Evet. Burada da 3 hızlı çok zayıf yakın dövüş savaşçısı bu kemik torbalarını düşmanların etrafını çevirir. Biraz sesini kısacağım. Dev kartopu. Gördüğünüz gibi minyon sürüsüne karşı çok iyi. Özellikle iskelet ordusuna karşı. Cehennem ejderhasına kadar durduruyor onu. Şu an hep iyi gösterdi. Kötü yok mu? Evet, burada bitiyormuş. Kocaman donmuş zirveden yuvarlanmaya başladığında durdurulması imkansız. Çarptığı düşmanları iter ve yavaşlattırır. Çarpma. Çarpma da yine iskelet ordusunun minyon sürüsüne karşı çok muhteşem bir kart. Yanlışlıkla çıktım arkadaşlar, pardon. Bakın vuramayacak. Bunları da tek. Kötü bir yanı varmış. Felaket kulesini de çarpıyorsunuz. Baştan başlıyor. Paşa geldi. Arkadaşlar burayı yanlış yazmışlar. Bu yıldırım değil, çarpma düşmanları sersemletip ufak bir alan içindekilere hasar verir. Taç kulelerine daha az hasar veriyor. Goblinler, bıçakçılar. Deve karşı fotoğraflar yukarı. Bazılarının fotoğrafları var, bazılarının yok. Şövalyeye karşı bakın üzücü emot geldi. Şövalyeye karşı bir şey yapamıyorlar. 3 hızlı zırhsız yakın dövüş savaşçısı, küçük hızlı, yeşil ve sert. Yarasalar. Koçbaşına karşı mük. Tabi oraya bir yavru ejderha geldi mi bitti hiç. Ya da bir çarpma falan. Şimdi üzücü geldi, okçular, evet.
Bir sürü uçan minik yaratık çağırır. Onları sevimli mor yıkım topları olarak düşünün. Evet, yarasalar böyledir. Ateş ruhları. Bende de 9 oluyormuş. Şu an iyi. Bakın. Kuleye atladılar. Bir tane daha çıktılar. Aha, minyon sürüsüne karşı. Aga bu yap. Aa, boşa atladı. Şimdi üzücü geliyor. Buz golemi. Maalesef öldüremiyorlar. Bu küçük ateş ruhu içini ısıtacak bir kamikaze görevinde. Keşke yanarak yaklaşmasalardı. Yanıyor lan. Ateş ruhu. Mızrakçı goblinler şey için iyi. Ve minyonlar için. Bakın bir tane hasar yedi. Şu an iyiler. Evet, üzücü. Valkür. 3 zırhsız ve menzilli saldırgan. Bu adamlara mızrak atmayı kim öğretmiş acaba? Bunun iyi bir fikir olduğunu kim düşünmüş olabilir ki? Tabii ki de ulu mızrakçı. Tabii böyle bir şey yok. Kraliyet paketi. Bu da yeni geldi. Onun iyi yanı şu an. Hava birimlerinde de vuruyor. Gördüğünüz gibi havanı korudu. Üzücü yanı yokmuş. Teslim almak için imza gerekmiyor. Gökten bırakılan bu paket yere düştüğünden patlayıp hasar verdiği birlikleri geri itiyor ve içinden bir muhafız çıkıyor. Boş kutuda gizlenmek için oldukça kullanışlı. Bakın burnu çok güzel çıkmış muhafızımızın. İskelet fıçısı. Bu da yeni geldi, evet. Kartopu da yeni ama bu çok yeni değil, evet. Kraliyet paketi biraz çok yeni. Biraz çok yeni, yani çok yeni değil ama o kadar da yeni değil. Evet, bu sefer de üzücü geliyor. Elektro mu atacaksın, ne yapacaksın? Üzdü. Balonlar patlayana kadar havada iskelet partisi var. Ardından parti yerde devam ediyormuş. Yani orada arkadaşlar bakın orada parti veriyor. Bombacı. Oo. Ama onu atmazsın. Siz nasıl? Ama üzücü işte. Bombacı havaya vuramıyor. Eskiden vuruyordu. Eskiden bombacı havaya vuruyordu. Bomba atan çok dayanıklı olmayan küçük bir iskelet. Alan hasarı grup halindeki düşmanlara karşı etkili. Gördüğünüz gibi iskelet olduğu apaçık. Top. Bu arada arkadaşlar bu Clash of Clans'taki bombacının görüntüsü. Clash Royale'de değil. Top. Topun yukarı... Ananın gözüme girdi. Evet, topun iyi yanı top da güzel bir karakter. Arkadaşlar evet bu da evet, ne tekrar gelirse tamam.
Evet arkadaşlar. Yakında karakterlerin altın modelleri gelecek. Altınken nasıllar? Hangileri değişmiş, değişmemiş. Evet, bitti bu arada. Savunma binası ölümcül etkisi olan toplar fırlatır. Fakat uçan birlikleri hedef alamaz. Evet, uçağa havaya vuramıyorlar top. Şövalye. Şey alır o. Silahşörü alır. Ölecek. Şimdi üzücü yan geliyor. Oo, mini Pekka. Mini Pekka içinden işte iki atar ona. Evet size. Güçlü bir yakın dövüş savaşçısı, Barbar'ın yakışıklı kültürlü kuzeni. Söylenenlere göre yalnızca bıyıkların muhteşemliği yüzünden şövalye ilan edilmiş. Barbar'ın kuzeni geldi. Evet, bu da havai fişekçi, bu da yeni geldi. Ha, şu da yeni geldi. Serseriler. İyi de bunun bu özelliğini hiç kimse sevmiyor. Haydut diyeceksin ki haydut bir türlü odaklanamadı. Hedefine temas ettiğinde patlayıp hasar veren, hedeflerinin arkasında kıvılcım saçan bir havai fişek kadar. Bunu arkadaşlar mimini bilmeyen varsa bunu bana da oldu. Havai fişekçi arkadan şey çıkartıyor ya. Onlar gitti ana taca vurdu. İzleyen başka bir yerde izleyen varsa işte neyse boş ver. Ok. Evet, ok minyonlara diye iniyor. Ona da tuk tuk diye iniyor. Ona da tuk tuk diye iniyor. Ona da tuk tuk diye iniyor. Ama prensi yok edemiyor. Ha, pardon, iskelet ordusunu da yok ediyor. Ben prensi yok edecek zannettim. Fıçıyı da yok ediyor. Bugün oklar çok şey yok etti. Baba. Başka var mı? Ne yok. Oklar geniş bir alana etki ederek vurduğu tüm düşmanlara hasar verir. Taç kulelerine dağıtır. Evet, görüyorsunuz. Alan hasarı 303. Şey hasarı 108. Tabi benimki 9 seviye olduğu için. Evet, gördüğünüz gibi minyonlar. Bu sefer de minyonlar kardeşimizle karşınızdayız. Evet, üzücü. Aga be. Yavru ejderha geldi arkadaşlar. 3 hızlı, zırhsız ve uçan saldırgan. Güller kırmızıdır, minyonlar mavi. Uçabilirler. Güller ne alakalı lan? Ve ezerler seni. Oğlum rap yapmış. Supercell bize rap göndermiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çete, evet çete. Çete 3 iksir o. Çete de güzel ha. Prense vurdurmaz onlar. Ben size söyleyeyim. Vurdurmadılar. Ama orası bir oka gider biliyor musun? Ha bak bu kadarmış. 3, üçü bıçaklı, ikisi mızraklı, 5. 5 goblin toplamda daha düşük bir iksir maliyetiyle çağırır. Goblin fırsat paketi gibi bir şey. Arkadaşlar normalde biliyorsunuz şundan şu yani 2 3 iksir, evet yani paket olmuyor.
Okçular, evet. Okçu reisler. Gördüğünüz gibi minyonları tak tak ediyor. Başka tak tak edeceği var mı onun? Şimdi üzücü geliyor. Yine yavru ejderha vakası. Bir çift hafif zırhlı ve menzilli saldırgan. Kara ve hava birimlerine karşı etkilidir ama saç rengi konusunda fikirlerine güvenme. Tamam. Tesla. Evet, F2'ye de. Boşa 4 iksir gitti dedik. Kraliyet devine işte karşı kötü. Bad. Ama birinci yes. Yine canını indirmiş ya yine. Savunma binası düşmanı çarpmadığı anlarda elektrik gücü kullanmasa da iyi olur. Havan. Senin havan. Senin havan kime? Esprisini yapıyorum. Önüne birim koy. Koymadı. Ama yine kuleye vuruyor ama. Bakalım. Bit diye vurdu. İyi hasar verdi. Evet, üzücü yanıyor. Yine kraliyet devi, evet. Olacağını biliyorsunuz. Uzun menzilli savunma binası. Alan hasar veren büyük kayalar atar ama çok yakındaki hedeflere ateş edemez. Evet. Dibindekilere vuramıyor havan. Minyon sürüsü. Minyon sürüsü. Oo, devin içinden geçer o. Bakın cana bak cana. Cana bak cana. Ha, yavru ejderha mı geliyor? Evet, yine bir yavru ejderha vakası. Sonunu biliyorsunuz. 6 hızlı zırhsız uçan saldırgan. 6 kişilik sürü varken 3 kişiye söyle düşmez. Evet, minyonlardan bahsediyorlar. Serseriler. Oha. 2 tane şey var lan, çete var orada. Ne etti? 6x. Vay, sadece bir tane sakızcı kaldı. Evet. Yaramaz bir serseri üçlüsü çağırır. Oğlan önden gider ve kızlar da düşman. Evet bak, oğlanın yüzü açık değil. Kızlar da düşmanların arkadan parçalar. Hem de çifte bela sakız atan mancınıklarla. Mancınık dediği de sapan. Evet arkadaşlar, Ender'le sıradan bitelim. Evet, barbarlar devin içinden geçecek şimdi. Yine bir yavru ejderha vakası gelirse kapatırım. Ha, yine yavru ejderha geldi ya. Kapatmayacağım bunu. Sert, bıyıklı ve öfkeli bir yapıya sahip yakın dövüş savaşçısı sürüsü. KD Kraliyet Devi öküz. Bakın şimdi Kraliyet Devi'ni izleyin. Bak topta da izlediğiniz topu yok ediyor.
Ama kraliyet felaket kulesine karşı tırto. Bak öbür taraftan da ikinciyi de mi kesecek o? Vallahi kesti. İki kraliyet devini kesti. Dur lan, açıklamasını okumadık. Dur. Görevi dev topuyla düşman planlarını yok etmek. Tutkusu kötü görünen sakalları iyi göstermektir. Bakın sakallarını görüyorsunuz. Elit barzolar. Benim en sevdiğim sıradanlar. Sıradan. Öküz. Bakın bu da yeni geldi. Dev goblin. Çok yeni değil ama işte. Ama iskelet ordusuna karşı tırto. Seviyesi yüksek bir çift barbar mevzillendirir. Sıradan barbarlardan daha sıkı, daha iyi, daha hızlı ve daha güçlüler. Evet, öküz gibiler. Bu arada elit barbarlar öfkelendiklerinde barbar sesi çıkarıyorlar. Onu deneyinde yaparım. Evet, muhafızlar. Oo, hem koçbaşı hem de binici. Oo, biniciye vurdurdu ama koçbaşıya vurdurmadı. Biniciye iş bitti işte. Normalde arkadaşlar eğer karşıdan şey geliyorsa, muhafız geliyorsa bir kasırga, bir kıvılcım bitti. İşi bitti. Mızrak, kalkan, mızrak, kalkan ve tahta kovalarla dolanmış bir grup muhafız. En büyük hayalleri ata binmek ve günün birinde metal kovaya geçmek. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geçiyoruz. Enderler için enderlerde bir sonraki videoda gelecek.